Merhaba kitap severler. <clears throat> Sizlere bugün Kur'an-ı Kerim Meali kitabını tanıtmaya çalışacağım. Bu kitabın özelliği ne derseniz, Arapça hat, satır arası kelime meali Türkçe, transkripli meal ve tecvidi var. Şöyle gösterecek olursam, Arapça okunuşu, Arapça okunuşunun Türkçe yani Latince okunuşu ve kelime anlamı böyle renkli renkli mavi, kırmızı, kahverengi şeklinde gidiyor. Yanda yine normal meali var. Bu şekilde renklendirilmiş bir şekilde hem okunuşu hem Türkçe meali var. Bunu baştan itibaren göstermek istiyorum. Elmalı Hamdi Yazır merhum meali konulmuş. Osman Arıcan sadeleştirilmiş. Kelime meali Fahri Altun Kaynak, Abdullah Sarıkaya yapmış. Baskı yılını burada göremiyoruz. Ön söz var. En sonunda bir elif cüz koymuşlar. Kısa tecvid kuralları. Şeddeyi açıklamış. İki esre, iki ötre. Cezim üstün. Evet, en sona bir elif bağ gibi bir öğretiş kitapçığını küçük bir şekilde koymuşlar. Burada Arapça olarak hangi sure, hangi sayfada o var. Burada alfabetik fihris olarak hangi sure hangi sayfada fihristlenmiş bir şekilde buraya koymuşlar. En sonunda tabii hatim duamız. Burada yine tekrar göstermek istiyorum. Üst tarafta sure adı, Türkçesi ve Arapçası, sayfa numarası. Altta yine Arapça şeklinde var. Sağ tarafta meal, normal yerde Arapçası var, Arap harfleriyle, Latince okunuşu ve kelime anlamı. Kelime kelime burada anlamlandırılmış. Burada tabii yan taraflarda barkod da var. Bunları okuttuğunuz zaman Arapça okunuşunu oradan dinleyebiliyorsunuz. Ben son sayfalarda çıkmadığını üzülerek şahit oldum. Belki geçici bir sistem hatasıdır. Ama orta sayfalarda, baş sayfalarda bu yan taraftaki barkodu okuttuğunuz zaman bu ilgili sayfayı okutuyor. Tekrar buradan göstermek istiyorum. Renkli renkli kelime kelime anlamlı. Hem Latince okunuşu hem Türkçe okunuşu olarak var.
Bu tabi cami boy. Ben şöyle göstereyim size. Şurada 30 sayfa demiş. 100 sayfada şurada olsa 33 sayfa. Şuradan arada takriben 24, 24'e 33 boyunda. Hem gözleri de yormayacak şekilde kitabımız. Yanlarda cüz numaralarımız var. En başa geçecek olursak tabi Fatiha suresiyle başlamış. Evet, Kur'an-ı Kerim mor şekillisini aldım ben. Mor rengini sevdiğim için. Güzel bir kitap. Hem meal okunmuşa hem Arapça kelime her gün birer sayfa, ikişer sayfa okunsa bu şey burada hem kelimeyi okup hem altındaki manasını kelime kelime okunulduğunda bence Arapça kelime hazinemiz de gelişir diye düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Faydalı olması dileğiyle.